Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, arama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne.
Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak bekledi. Uzarken ellerim, kulağım kirişte. Ölümü özledim anne yaşamak isterken delice. Ah verebilseydim keşke. Yüreği avucunda koşan her bir anneye. Tepeden tırnağa, oğlu ve kıza kesmiş bir ülke armağan. Düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma, usulca açılıverdi yanağımda tomurcuk. Bir sultanı düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Börklüce'yi, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın, düşün ki o an güneşli, güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın. Beni, beni burada arama anne. Kapıda adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş. Koparma anne, ağlama.
Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı arayıp sorma.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne.
Yani benim güzel annem, alaşafağında ülkemi yıldız uçurmak varken, oturup yıldızlar içinde kendi bulup tanımış. Ne garip duygudur şu ölmek. Öptüğüm kızlar hep geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken dar ağacına. Geride masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadın diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp okuyacaktım. Belki, belki bir mutlu bir Yusufçuk havalanacaktı boynumda. Ölmek, ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarını tutsaklığından aşırıp bayramı sedef kaplanlı bir kutu içinde vermek isterdim çocuklarımın ellerine. Sonra, sonra benim güzel annem damdan düşer gibi vurulmak isterdi. Gecenin kıyısında durmuşum, kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum. Koşun çocuklar koşun. Sabah üstüme üstüme geliyor. Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşenirken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek. Gözleri yatırıp ırmaklarda. Ölmek, ölmek ne garip şey anne. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımla, şaşkın bir mutlak inançla gözlerimi tapana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim, bayrak tutan, çarpışan, her kadın tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, aşk benim. Bekle ben anne. Bir sabah anne, bir sabah. Acını süpürmek için açtığında kapını, adı başka, sesi başka, nice yaşıtım, koynunda çiçekler içinde bir ülke getirirler. Beni, beni burada arama anne.
Saçlarına.